Evet arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi BİM servisinde çalışıyorum. Arkadaşlar, Haliç'ten geliyoruz şu anda. Haliç'te boklar yüzüyor diyorlar. Yalan efendim. Biz 2 saat olay yerinde kaldık. Haliç'te bok falan yüzmüyor. Bakın, bu Sayın İmamoğlu'na kurulmuş yeni bir tuzak arkadaşlar. İmamoğlu biliyorsunuz bir sonraki seçimde Cumhurbaşkanı olacak. Sırf onun siyasi geleceğini karartmak için AK Partililer kendi aralarında, arkadaşlar bakın bunu yayın lütfen diğer arkadaşlara. AK Partililer her akşam saat 18.45'te toplu halde sıçıyorlar. Ve düşünün, milyonlarca insan aynı anda sıçtığı zaman tabii ki bu bokların bir kısmı Haliç'e geliyor, yükseliyor, oran yükseliyor. Bu tamamıyla AK Parti'nin bir tezgahı, bir dümeni. Sayın İmamoğlu'nun geleceğiyle oynayamayacaksınız arkadaşlar. Bunu size müsaade etmeyeceğiz. İmamoğlu'nu size yedirmeyeceğiz. Bizim İSKİ'deki arkadaşlarımız açıkladı. 18.45'te İstanbul'daki insanların sıçma oranı 2'ye 3'e katlıyor. 2-3 misli sıçıyorlar. Fazla fazla sıçıyorlar ki İmamoğlu Cumhurbaşkanı olmasın diye. Bu planı lütfen yayın, herkes bilsin arkadaşlar. Evet, bu videoyu sonuna kadar izleyip de hala takip etmiyorsan kardeşim, bayansan inşallah görümceğin düğününde burnunun üzerinde kocaman bir sivilce çıkar, rezil rüsva olursun. Erkeksen metrobüsün içerisinde karnın ağrır, altına sıçarsın, paçalarından akar bok inşallah, döve döve seni metrobüsten atarlar. Amin.